Vampirleri birbirine düşürdük. Hayır lan, bu vampirleri bulacağım. Çok normal bir şey.
Ben Hatay'da bir köylüyüm.
Vampir olsam şu an birini suçlardım.
Kadın hakkında nasıl konuşuyor?
Merhaba arkadaşlar, Yangers kanalına hoş geldiniz.
Arkadaşlar iki vampir bir doktor seçilecek. Umarım ben vampir seçilmem ve hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırız. Hadi başlayalım.
Hadi ya of başlayalım. <laughs> Dinledim.
Bu arada Kadir'in olacağını hepimiz biliyoruz değil mi?
Şimdi vampirler uyansın, birbirini görsün.
<laughs> Falan. Salak.
Vampirler uyusun. Doktor uyansın.
Doktor kimi görecek?
Doktor niye uyanıyor abi?
Kendini gösterecek kameraya, izleyiciye.
Tamam, şimdi bütün köy uyansın.
Oh gözüm açıldı vallahi.
Tansiyonum o kadar düşmüş ki hala siyah görüyorum
Ya Emre başladı gene. Açılır açılmaz Emre nasıl belli ettik? Oh gözüm açıldı gene.
Ben bu arada direkt söyleyeceğim ve tam tutturacağımı düşünüyorum Sena Mia.
Ben de bir şey diyeyim mi? Sena Mia'dan şüpheleniyorum. Çünkü beklenmeyecek bir çağır.
Bence
Ya Kadir'in
Ya en çok benden beklenir, beni seçmeleri beklenir.
Sena Mia ile Cora vampir, Deniz de doktor.
Yani Cora bak, Zeybek olsa Cora derdim.
Yo şu an tahmin yürütüyorum sadece öyle.
Ya ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Benim burada yıllardır olan arkadaşlarım var. Ben vampir olsam anlarlar. Ben şu an çok rahatım zaten.
Evet, Emre bu el vampir değil.
Emre'den şüpheleniyorum.
Ben bu el çok- Ya.
Çünkü Emre böyle vampirler uyansın dediğinde Emre'nin şöyle el hareketlerini hissettim.
Ben Sena'dan
Sen uyanırken el hareketi yapmaz
Ya abi şaka mı yapıyorsun? Bilerek yaptı çocuk.
Emre yapsana bir yat.
Hayır bir araya uyanabilir mi sence böyle şey vampir yani? Birini de seçmiyor.
Vampir uyanıyor.
Ya cidden vampir olsam böyle mi yapacağım? Vampir olsam böyle yaparım. Yaparım. Ama yine de anlarlardı ben vampir değilim.
Ben güldüm zaten ya.
Emre vampir değil bu el ya.
Emre değil.
Tertemiz.
Sena Ben Sena'ya-
Oy birliği var mı? Yoksa uykuya gideceksiniz.
Uyuyalım uyuyalım. Ya şey kör kurşun Doktor beni korumanı rica ediyorum.
Bence Cora ya.
Çağrı.
Vampirler uyandı. Vampirler kurbanını seçiyor.
Beni öldürmeyin.
Sırtımı düzelttim bu arada.
Tamam, doktor uyandı.
Arkadaşlar
Doktor lütfen beni koru.
Doktor kimi koruyacağını seçiyor. Doktor da uyudu.
Doktor kendini seçti değil mi?
Şimdi bütün köy uyandı.
Ya Kado kendini seçti kesin ya.
Bir gece vampirler bir kişiye saldırdı. Doktor kendini korumayı tercih etti.
Ya kesin Kadir doktor. Kesin Kadir doktor.
Emre Uzunboy öldü.
Kadir net %100.
Dün gece Emre Uzunboy öldü.
Bu adam bu oyunu niye oynayamıyor
Ya bir şey diyeceğim ya. Lanet gelsin. Gideyim mi ben?
Emre Uzunboy yeni Yağız Kurtuluş oldun. 3 oyun işte ilk el eleniyorsun.
Ya arkadaşlar şuradan Kurtuluş Brothers'ı da izleyebilirsiniz. Gidiyor muyum ben?
Kadir'in kendini kurtardığı herkes okey değil mi burada? Biliyor yani bunu.
Bence de.
Ya şu tipine bak abi, bu yapmış.
Yo doktor değilim de okey.
yaptığı çok belli yani.
Kadir doktor değil.
Bir tahmin yürüteyim mi?
Hayır sen vampirsin zaten.
Bir tahmin yürüt.
Kanka neye dayanarak bunu söylüyorsun?
Ya bak Deniz kesin vampir.
Ben anlamıyorum.
Hayır.
Her oyun ben vampir diye söylüyorsunuz.
Ben saf köylüyüm.
Ya Deniz'in mimiklerinden anlaşılıyor.
Bence de, bence de.
Hayır.
Vampir. Deniz vampirsin.
Sen vampirsin.
Bir dakika, ben bir tahmin yürüteyim mi?
Ama çok gülüyor, çok gülüyor.
Ben bir tahmin yürüteyim mi?
Ama ben hep gülüyorum.
Ama böyle değil, kendini tutamıyor bak.
Ya Cora anlat.
Kanka bence Can bir
Kesin Deniz bu arada.
Deniz.
doktor gibi. Can'da bir doktorluk var.
Can doktor değil abi.
Diyorum.
Sena Mia ile Deniz Özevin vampir.
Hayır, ben vallahi vampir değilim
Bu
Ben de vampir.
arkadaşlar.
ittifakı bozalım arkadaşlar. Cora gel.
Vallahi vampir değilim.
Kadir, Can. Bu ittifakı bozalım.
Ben Anıl'la yola çıkıyorum.
Şimdi yine bütün
Bence ilk Deniz.
İlk Sena.
İlk Deniz değil, ilk Sena.
İlk Deniz.
Evet.
Abi beni niye diyorsunuz?
İlk
Ben bu
İlk Sena.
Sena.
oyuna ilk defa
Deniz.
Bak sonra söz elersin.
katıldım ya.
Önce bir Sena'yı eleyebilir miyiz?
Deniz yalan atma.
Bak şu an kendi tam beni eleyin.
Sonra ben, ikinci ben.
Deniz değil bu arada ya.
vampirleri
Kurtulmak
Ben değilim
birbirine düşürdük.
istiyorum şu an.
Hayır.
Gerçekten ikisi de vampir olsaydı suçu başka birine atarlardı.
Nasıl?
Kendi aralarına böyle atmazlardı.
Hayır. Ne?
Ya da belki bir
Ona bile hayır
Ha.
taktik maktik yaptılar.
diyor.
Pardon şaka yaptım. Evet.
Tamam tamam.
Sensin sen.
Tamam, ben Deniz Özevini asmak istiyorum direkt.
Hayır.
O zaman
Hayır ya, hayır hayır.
Vallahi değilim.
Deniz kendini savunsun, oylamaya geçelim.
Arkadaşlar ben değilim. Sena'nın olduğuna %100 eminim.
Abi ne alaka?
Gülüşünden
Ya bu mu
Ne
belli.
savunmam, bir şeyler
alaka? Böyle
Ya ben
söylesene.
savunma yok.
ben köylüyüm.
Tamam, oylamaya geçiyoruz. Deniz Özevin vampir diyenler.
Abi Deniz değil ya, kafayı mı yediniz?
Önce bak onu dinle.
Bak onu dinleyin diyor
Sena önce Sena.
Senin
Bir dakika,
yani.
bu Bruno Mars saçların ne alaka?
bir dakika.
Deniz.
Deniz'i mi oyluyoruz şimdi?
Tamam, Deniz'e oy verenler kaldırsın.
Ya bilemedim şimdi.
Ya bir şey değişmeyecek, ben
Yurt dışına okumaya gidecek
4 tane
varsın.
kız.
oy var. Zaten Deniz eleniyor şu an.
<laughs> Kültürlü.
Aynen.
Tamam, ben vermemiş olayım Deniz'e.
Deniz Özevin'i uğurluyoruz o zaman.
Abi ya Anıl berbat oynuyorsun bu oyunu, biliyor musun?
Sena.
Ben bir şey ben vermedim ki Deniz'e.
Sen başlattın Deniz olayını.
Evet. <laughs> Hadi Sena'yı da eleyelim, erkek erkeğe bir oyun oynayalım.
Tamam. Şimdi bütün köy uyusun.
Şöyle Rizeli müteahhit gibi uyuyorsun şöyle.
Ya bir boş yapma ya.
Vampirler uyandı. Vampirler uyudu. Doktor uyandı.
Doktor Allah aşkına beni seç.
Doktor.
Doktor kimi koruyacağını seçti.
Beni
Doktor lütfen beni seç.
Evet.
Kadir lütfen bak.
Doktor da uyudu. Şimdi bütün köy uyandı.
Wake up.
Dün gece yine vampirler köylülere saldırdı.
Hain var. Bu vampirleri bulacağım.
Lakin
<laughs> Anıl Şipal vampirleri bulamadan eleniyor.
Nasıl ya? Karadedeler köyü burası.
Karadeler.
Ya tek söylemek istediğim şey aslında yazık oldu gerçekten.
al sen
Bu köy için güzel planlarım vardı, projelerim vardı.
Oyun bitti. İki vampir var.
O zaman oyun bitmiş, evet.
Evet.
Kim? En başından bak ben en başından. Oğlum bak Anıl gel.
Çok sakin.
Ya ben ilk saniyede dedim sana.
Var ya.
Bu mu?
Mükemmel chill oynadım.
Vampir mi oldun sen?
Mükemmel chill oynadım.
Lan başımıza vampir mi oldu?
Oğlum ben oynam bak abi.
Evet dostlar, Vampir Köylü'nün ikinci turuna giriyoruz yine aynı ekip. Bu sefer daha iyi oynayacak gibiyiz.
Bu sefer kimse beni alt
Bu sefer
Zaten çok iyi oynuyor.
Bu sefer insanlar umarım beni dinleyecek.
edemeyecek.
Arkadaşlar Hüseyin abi seçiyor, Kadir vampir, hadi bakalım.
Moruk sen çok yazdın.
Vampirler birbirine bakıyor mu?
Tamam, şimdi vampirler uyanıp birbirini görsün.
Niye çok meraklısın?
Ya yine Sena vampir.
Ya ben niye vampir olayım tekrardan?
Tamam. Şimdi doktor uyansın, bir kameraya baksın.
Kameraya bak.
Tamam, şimdi bütün köy uyansın.
Günaydın ta.
Hala arıyor beni, Allah hala arıyor. Meryem arıyor beni. Aramasın, söyle kendisine. Aramasın.
Çok normal bir şey.
Ben Hatay'da bir köylüyüm.
Şimdi net Can Taş vampir.
Ya bu kız ne kadar Yani
Ya.
Ya net.
Sena Mia.
Ben Deniz olduğunu düşünüyorum. Deniz hep vampir olduğunda salak gibi gülmeye başlıyor.
Abi ben çözdüm Deniz'in niye öyle güldüğünü. Yurt dışında okuyacağı için kız mutlu ayda.
Green Card çıkınca Deniz Özevin.
Sabah uyanıyor böyle, of İngiltere'deyim bir aya falan diye uyanıyor.
Hayır bu sefer gerçekten değil. Geçen sefer de değil. Gülünce şey yapmayın beni.
Sen zaten
Tamam da ama böyle bir gülmek yok ki.
Can Taş ve Deniz vampirler.
Gülüyorum, değişiyor arada. Abi bak.
Sena bence direkt herkese sallıyor. Bence Sena.
Ya ben geçen el oldum. Bu el olmamın imkanı yok anladınız mı?
Hayır, Sena benim gibi Sherlock'luk yapabileceğini sanıyor. Yok öyle bir şey.
Vampir olsam şu an birini suçlardım.
Ne yaptım? Normal köylüydün. Çok böyle sakindin.
Emre değil.
Şimdi hemen tak diye birini suç atmaya başladın.
Değil mi?
Kanka dünyanın en köylüsüyüm şu an.
Neden böyle oldu bilmiyorum.
Ben Emre'nin olduğunu sanmıyorum.
Neden böyle oldu bilmiyorum.
Emre olunca biz Can'la anlıyoruz.
Evet.
Kanka herkes anlıyor Yetkin abi.
Bence Cora ve Kadir ya.
Oy birliğiniz var mı yoksa uyuyor musunuz?
Ben değilim, ben söyleyeyim.
Oy birliği galiba yok.
Bence yok.
Yok.
Fikir attık sadece ortaya.
O zaman bütün köy uyuyabilir.
<laughs> Ya lütfen Sena'yı seçin. Hatay köylüleri kazansın.
Arkadaşlar
Bütün köy sahura kalksın.
Beni kurtarır mısın doktor?
Vampirler uyandı.
Kesin öleceğim.
Kurban seçsinler. Vampirler bana bir baksın.
Direkt Kado ya. Kado bu kadar aptal olabilirse.
Hadi abi.
Kado Kado. Vampirler bana baksın diyor. Kado bakamıyor.
Kadir bak.
Vampirler iki tane ikisi ayrı cevap veriyor.
Kesin Anıl'la Kadir o zaman.
Anıl'la Kadir abi.
Bak işin içinde Kadir olduğu kesin.
Ya ne?
Bak bak bak. Bak böyle yapıyor bak.
Doktor beni kurtar.
Bak, Ya ne alaka ya?
Doktor lütfen beni kurtar.
Tamam, doktor da koruyacağını korudu. Bütün köy uyansın.
Ben Kado'dan çok şüpheleniyorum.
Kanka, Bir şey demek istiyorum, bir dakika.
Anıl
Ben de çok
Küfür konuşabiliyor muyum ya?
Yani- Alakasızlık varsa Anıl işin içindedir bu arada.
Biri öldü mü?
Hayır, anlamadığım olay neyi biliyor musun?
Öldü mü? Aa, evet onu dinlemedik.
Biri öldü. <laughs> Emre Uzunboy.
Ya bir şey diyeceğim. Sırf arkaya baterist olarak koydum diye Kadir beni seçti. Arkadaşlar yazıklar olsun.
Ya yürü git.
Ya
Anlamadığım olay neyi biliyor musun? Herhangi bir salaklık olduğunda tamam en çok salaklığı ben yapıyorum da burada salaklık yapanlar da var. Niye bana kalıyor ya? Ya vallahi yeter ama ya. Cora da salak.
Abi ya yürü git.
Aa, Cora'yı niye suçlam?
Arkadaşlar şimdi olayı açıklıyorum size, hazır mısınız?
Ben
Sena Mia ile Deniz farklı birini seçecek.
Oğlum ne alaka?
Ne?
Hayır dur dinleyin. Sena Mia ile Deniz değil. Çünkü
Olay aynen şöyle oldu.
seçimler yapılırken Sena Mia ile Deniz hayır şunu yapalım diye zorlamaz. Sena Mia hiç zorlamaz.
Evet.
Cora'nın da bunu yapabileceğini sanmıyorum. Şu üçlü beni tedirgin ediyor.
Ben direkt diyorum.
Cora da değil, Anıl'la Kadir bitti oyun.
net Kadir.
Ben değilim abi
Hayır Anıl'la Kadir.
Bak,
ya.
Anıl'la Kadir ve Can Taş.
Kadir'in olduğu kesin.
Önce bir Kadir.
Hayır bak bence olayı söyleyeyim mi abi?
Kadir.
Bence Sena bu işte kesin var. Şöyle düşün kanka.
Ben tek bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Sen kalksana ya.
Geçen el ben elendim ya. Kadir sırf komik olsun diye beni eledi. Bunu yapabilecek tek adam Kadir. Abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam Kadir olduğunda kesiniz herhalde.
Oğlum niye benim? Hayır bir dakika. Bana bir şey sunun.
Açıkladım.
Açıklamanı söyleyeceğim şimdi.
O zaman kimseyi seçmeyelim.
Oğlum.
Kadir bir şey diyeceğim. Burada delilimiz falan yok yani öyle bir şey düşünüp
Kadir.
Kadir'e bak.
Evet. Vampirler uyandı.
Ölecek gibi hissediyorum.
Doktor uyandı. Doktor kimi koruyacağını seçiyor.
Doktor üstümde çok fazla ok var.
Tamamdır. Bütün köy uyandı. Evet, sizce aranızdan kim gitti ya da giden oldu mu?
Bence ben gidecektim, beni kurtardılar.
Bence de Cora gitti.
Bence ben gittim.
Can Taş öldü.
Ki beni cidden kurtarmadı mı doktor?
Doktor yanlış kişiyi kurtardı.
Abi siz kafayı yediniz. Tavuktunuz.
Gel Can gel.
Tamam Anıl'a eleyip
Bence de.
Ben değilim abi, gerçekten değilim. Ben
Ya Deniz'se şu an çok mutlu.
Ben Kadir'le farklı düşmem.
Sena ile Deniz full oy birliği yapıyor.
Evet Sena ile Deniz sadece
evet biraz şüphelendim.
Ya bak şüphelenme. Bak şüphelenme.
Hayır,
Odak burası.
Deminki elde bu şeytanda. Odak ben değilim. Sen odağı bana çevirmeye çalışıyorsun.
Kimse iki kere üst üste aynı vampiri seçmez. Bu oyun kuralıdır.
Hayır değildir.
Değildir de Anıl.
Ben değilim abi.
Ya Anıl ya Deniz.
Benim oyun belli. Benim oyun belli.
Vallahi ben değilim. Gerçekten.
Bence bu sefer Deniz çünkü
Doktor kim? Doktor şu an kendi söylesin.
Evet,
Sena. Öyle bir şey var mı?
Tamam sen doktorsun.
Ben değilim abi. Bu kaç eldir bir şey vermiyor diye üstüne...
Ya ben niye Emre'yle Can'ı öldüreyim ya?
Oyun çünkü bu. Kaç eldir?
Öldürmem.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Sen beni niye kurtarmıyorsun abi?
Bak kaç eldir hiçbir rol verilmiyor diye Deniz'le dalga geçiyoruz burada.
Hayır Kadir Kadir'e ölürken hiçbir laf etmedim.
yok.
Abi nasıl etmedim Kadir'i? Can sana Kadir'i asalım diye ben demedim mi?
Ya Deniz var ya sen çıkarsan çok üzülürüm.
Abi bu işte ya bu akıllı düşün biraz. Hüseyin abi niye Kadir'le beni seçsin?
Oylama yapabilir miyiz? Zaten iki kişiyiz şu an sen değil mi?
İki.
Abi manipüle ediyorsun sen nasıl görmüyorsun ya?
Hayır.
Bu kız witch vegan.
Tamam, oylama yapalım o zaman.
Bir dakika ben
Sena vampir diyenler.
Deniz ifşa hem vegan hem cadı.
Anıl vampir diyenler.
Ben değilim abi.
3 oy. Anıl elendi.
Ya abi yok böyle bir şey ya.
Belliydi kanka.
Arkadaşlar Vampir Köylü'nün 3. bölümüne geldik, sen sus. Anıl salaklık yaptığı için hemen kaybettik.
Ya ben bir salaklık yapıyorum.
Evet.
Geri zekalı gibi Can'ı seçmişsin ya.
Can bizi bitirdi.
Abi Can bizi bitirdi de Can'ı ikinci elerdik. Bak Hüseyin abi ben burada oturuyorum şöyle diyorum. Sana da ağzımla lip sync yapıyorum.
Bak ben de
Bu arada beni öldürmek daha mantıklı.
Hayır abi değil bence.
Al Emre'yi öldürdük, ne kazandık?
Abi Emre'yi öldürdük de.
Şaka, bir şaka kazandınız. Arkadaşlar biri şu ikiliye Antalya'da geçen bir komedi filmi senaryosu verebilir mi lütfen?
Vampirler birbirini görsün.
Emre ne yapıyorsun oğlum?
Hamdolsun sen.
Tamam, vampirler kapattı gözünü. Doktor gözünü açsın, bir kameraya gözüksün. Tamam.
Şık görünüş yapıyorsun değil mi
Emre vampir bak
Şimdi bütün köy uyanabilir.
kameraya? Ya bu şaka bitmeyecek bu.
Bakayım. Oha diyorum, video atmış. Evde kalın. Emre vampir. Bana gelen bildirim.
Ka.
Ben bilmiyorum.
Emre ve Deniz.
Bir yandan bir şey diyeceğim cidden vampir
Ben bu arada
Abi ben her
değilim ama.
Deniz'in yani
tur ortaya atılmak istiyorum.
Emre Deniz ya da Can Taş Deniz.
bir
Ben vasıfsız bir
%60
Ama Deniz şimdi
Ya şu kıza vahiy mi iniyor?
olabileceğini düşünüyorum.
<laughs> Hep böyle bir şekilde
Yani ilkten böyle.
Sena 3 eldir bak.
durmadan yanlış tahminlerde bulunuyor benim.
Sena 3 eldir.
Bir şey
İlk el 2 tane veriyor ve ikisi de bomboş alakasız şeyler
Evet.
ya ne bomboş, ikisini söyledim.
oluyor. 2'dir abi.
Aha çıktı.
Ya kahretsin ya.
Lan ben dedim biraz önce. Şimdi Deniz, Emre, Kadir ben daha seçilmedik değil mi?
Kadir seçildi ya.
Kadir'le Anıl seçildi.
Seçildi gecenin.
Ha doğru.
Bu üçlü seçilmedi.
Şöyle düşünüyorum.
Ve hala seçilmedi.
Hangi üçlü ya? Emre, Deniz benden bir kişi, sizden de bir kişi çıktığını düşünüyorum ben.
Ben harbi
Can vampir değilse bu el ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bence öyle bir şey yapmadı.
Ben de Can ve Deniz.
Şimdi bir dakika.
Abi değilim bak her tur ortaya atılmak istemiyorum.
Alp abi
Bak
Deniz gülmüyor da gülmüyor da.
bir dakika. Bir dakika.
Deniz Deniz.
Bir dakika. Alp abi ilk turda benle Sena'yı seçti. Bizi seçtiğini hiç sanmıyorum.
Tamam canım tamam.
Falan kendimi
Geriye kalan.
Suçlamıyoruz zaten.
seçildiğini düşünmüyorum.
Geriye kalan.
Cora o kadar sıkıcı konuşuyor ki. Kendini kesin.
Bütün köy uyusun.
Ben uyumaya hep ahıra gidiyorum.
Vampirler uyandı.
Sesini ya.
Vampirler uyansın, kurban seçsin.
Emre yani bana niye dokunuyorsun ya?
Tamam.
Bakın tepkilerime.
Vampirler uyudu.
Hop.
Doktor uyandı.
Tepki yok demek yok.
Oh.
Doktor lütfen.
Doktor kimi koruyacağını seçiyor.
Doktor. Doktor.
O ben hayatımda bu kadar Sena'nın doktor olduğunu belirteceğini düşünmüyordum.
Üzerimde çok oklar var. CHP bayrağı gibi.
Sena dünyanın en doktorusun ya.
Sus oğlum ya, yayınlanmıyor.
Hayır. <laughs> Yatak.
Abi kafamın içinde Ebru Gündeş beyaz çalıyor bir saattir.
Tamam. Uyandı herkes.
Ben bir şey demek istiyorum da vampir de değilim de bunu
<laughs> Bu nasıl bir
Ya
söyleyeyim.
açıklama bak.
Kado vallahi.
Söyleme. Bir şey biliyorsan söyleme.
<laughs>
Sıçtı şu an.
Kado.
Söyle.
Dün gece vampirler birine saldırmaya çalıştı. Ama doktor saldırılan kişi.
Ama doktor.
Bana saldırı.
Oha.
Ali Vefa neredesin sen? Değil mi?
Buradayım abi.
Gel. Kesin beni kurtarır.
Bir dakika, Sena doktor olduğunu mu açıklıyorsun?
Sena kesin doktor. Eminim ben.
Sena doktor mu?
Can Taş'la Deniz Özevin.
Hayır vallahi
Bir
Ya Sena.
değilim.
şey diyeceğim.
Sena.
Bu ikili.
Benden niye şüpheleniyor?
Hayır ben senden
Can vampir değilse
Ya.
şüpheleniyorum bu arada ama ben net vampir değilim.
ben malım ya.
Net vampir değilim. Hatta vampirler bilerek beni öldürmedi ki şu an oklar benim üstümde <laughs> diye.
Bak.
Oklar tüm Türkiye senin peşinde.
Her şeyin üzerine iddiaya girerim, bu çocuk vampir.
Bir şey diyeceğim. Nedenini söyle bana. Bana neden ver?
Kanka neden biliyor musun? Bak birincisi çok atılmıyorsun. Sen normalde susmazsın.
Çok atılmıyor muyum?
Çok atılıyor işte o yüzden vampir.
Can bak biz ittifak halindeyiz. Vampir sen kulağıma söyle, sana oy vermeyeceğim.
Can vampir. Ben doktoru biliyorum. Ben doktoru biliyorum.
O zaman doktorsun.
Ben de doktorum
Ya
Yo.
biliyorum.
sen etrafa baktın değil mi? Herkes uyurken.
Yo.
Yemin et.
Yemin ederim.
Nasıl biliyorsun o zaman?
Söyleyemiyorum.
Ben Can diyorum arkadaşlar. Can.
Neyse ben doktora o zaman söyleyeyim de
Ya bana arkadaşlar bana
Direkt
kaybedelim.
Ay.
başladı konuşmaya, o yüzden Can.
bir şey
Ben zaten belli ettim kendimi.
Doktor Sena.
ya çok belliydi zaten.
Benim doktor.
Bir şey diyeceğim.
Ya Sena koluma yatmış, doktor uyansın dediğinde kafasını kaldırdı kolumdan.
Benim doktor.
Arkadaşlar bence Deniz.
Bence de Deniz.
İsterseniz ilk elden Deniz'i bir deneyelim.
Bu el artık Deniz olabilir ama çok olmadı.
Hayır bir dakika, savunabilir miyim kendimi? Savunabilir miyim kendimi?
Hayır.
Hayır savun.
Bak.
Hayır Deniz.
Deniz.
O zaman Deniz Özevin diyenler
Hayır yeter ya.
Tamam savunsun, savunsun istiyorsa.
savunsun kendini.
Savunsun mu?
Savunsam da hiçbir şey fark etmeyecek.
Ya Deniz
Savunsun ya oğlum
Şey diyor, ben vampir değilim.
öldür ha tamam.
Şimdi ben
Evet ben bir vampirin eksildiğini düşünüyorum.
Cebimde 10 liram var.
bir tane bir şey söyleyeyim.
Bir tane ama.
Sen normalde mesela dersin o vampir o vampir. Hiç Deniz'e bir şey demedin. Yani
İlk defa kulağıma da bir şey demedi. Can beni çok korkutuyor.
Can vampir değil.
ben
Ay Emre kesin vampir değil.
Ben Deniz'in olduğundan emin değildim ki.
Can vampir ama bence.
Oğlum genelde belli ediyorsunuz.
Can vampirsin sus ya.
Sen şu ana kadar çözmüştün demiştin ki şu ikisi vampir falan demiştin
Tamam Can'ı eleyelim.
Tamam bak olay açıklayayım sana.
yani.
Emre'nin olmadığını biliyorum çünkü Hüseyin abi söyledi.
<laughs> Açıklama.
Kadir'in olmadığını biliyorum çünkü çok hype davranıyor, bana sallıyor. Senin doktor olduğunu biliyorum. Cora'nın tekrar seçilmeyeceğini biliyorum. Anıl kafasına göre takılıyor.
Yani vampirsin.
Deniz kaldı sadece.
Bence Sena ile Kadir.
Bu kadar yani.
Bence Sena hiç değil.
Ya ben doktorum ya
Bence
Bu arada
oğlum,
Can var.
Sena
ne alaka ne
Bence
Ben niye sana
çok
Can var.
alaka?
güveneyim ya? Sen kimsin?
Vampirler uyandı. Vampirler kurban seçiyor. Tamam, doktor uyandı. Doktor kimi koruyacağını seçiyor. Tamam, doktor da uyudu. Bütün köy uyandı.
Öldün mü?
Ay yine mi Emre'ye oynadılar? Oğlum.
Oğlum benim olayım yok.
Cebimde 10 liram var.
Benim niye gözümü açtırtmıyorsunuz bana?
Oğlum Emre'yi niye
Öldün mü?
Aynen.
Abi sansür atın.
öldürdüler?
Gerçekten bir keyifle bana oyun oynat.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok özür dilerim ben büyüklerimden ya.
Köylü keyfi.
Gerçekten iğrenç herifler.
Ya bak Türkiye halkı bu çocuk
İğrenç.
Ya dokunma bana, beni suç. Ya yürü git ya.
vampir değil.
Tamam Can Taş'ı da eleyelim bitsin oyun.
Bir şey diyeceğim. Ben size mantıklı sebeplerle geliyorum. Bana mantıklı bir sebeple gelin.
Can Taş vampir.
Öyle düşündük.
Kanka az önce Sena demişti ya şey diye. Sen normalde hep birine şey yapıyordun böyle bu vampir bu vampir diye.
Açıkladım.
Ne dedi?
Dedi ki hiçbirinizden
Arka bir daha mı açıklayayım? Hepinize beraber söyledim.
Ya tamam boş konuşma ben Can diyorum.
şüphelenmiyorum dedi kısa ve Can.
Normalde hep şüpheleniyordum, bu tur mu şüphelenmedin?
Aynen bu şüphe.
Hayır, size açıkladım neden şüphelenmediğimi.
İşte vampir çünkü.
Ben hala Sena'dan şüpheleniyorum ya.
Arkadaşlar
Ya doktorum agam ya.
Hala.
ben size neden şüphelenmediğimi söyledim.
Hala.
Bence birinci vampir öldü, o da Deniz. İkinci vampir şu an bu oyunda.
Deniz vampirdi zaten.
Deniz vampir.
İkinci vampir şu an bu oyunda, o da Can diyorum ben.
Ama bana yani tamam beni öldürebilirsin de bana gerekçeyle
Durun bir. Şşş, sus.
Kanka benim dayanağım bu.
gelmiyorsunuz ki.
Sus. Şu an Deniz vampir değilse bizim işimiz bitiyor. İki vampir kalıyor Sena bak. Ben vampir değilim sen de vampir değilsin.
Evet tamam biz.
Ya senin var ya, bu var ya kesin vampir.
İttifak.
Bu kesin vampir. Bunu eleyelim hadi.
Hayır hayır.
Bir dakika, bir
Oğlum bak sensin vampir.
Ben vampir falan değilim abi.
dakika, dur dur. Dur, dur, iki vampir oyunda
20 kere vampir oldum.
Test yapalım.
şu an.
Hüseyin abi sarımsak getir yiyemeyen vampir.
<laughs>
Hadi.
Şu an bir dakika.
He?
Hadi tamam.
Ya akşam kızla buluşacağım bahanesi yok. Yiyemeyen vampir.
Yiyelim abi Hüseyin abi, buraya gelsin o sarımsak yiyelim.
Cora bak.
Bence Cora vampir.
Sena boş yere kullanamayız ama Sena.
Ya nereden çıkardın bunu ya?
Hayır hayır ben bazı ipuçları aldım ama.
Bir dakika Can. Can, Cora, Sena. Şu Kadir'i eleyelim.
Cora.
Ya yürü git ya.
Şu Kadir'i eleyelim. Kim ne derse onun tarafını tutuyor direkt.
Harbi Kadir bir şey diyeceğim.
Abi kim bu kim?
Kanka kız doktor.
Her saniye bir şey diyorsun abi.
Doktoru mu dinleyeyim senin gibi köylüyü?
Sena güvenilir bir kaynaktan spoiler almış abi.
Evet. Spoiler aldım.
Cora.
Cora.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar bir şey olabilir.
Bak bunlar ikisi vampir ve...
Evet.
Lan kızın doktor olduğu cümle
Ya ben doktorum var
Dur,
Nasıl emin olacağız doktor olduğunu?
benim ya. Ne alaka?
Dur.
Nasıl?
Belki sallıyorsun.
Evet.
Sallamıyorum.
Belki kolpadasın.
Kardeşim bir kadın hakkında nasıl konuşuyorsun? Hayır. Eminim bu ikili. Bu ikili değilse
Ya bu ikili ya.
Hayır bak az önce nasıl?
O zaman oynuyoruz.
Oynayalım.
Anıl diyenler,
Anıl, Anıl, Anıl,
Hayır Anıl değil, Anıl değil Cora.
Cora diyenler.
Cora, Cora. Bak yemin ederim Cora.
Cora'nın 3 oyu var. Cora elendi şu anda.
Kalk hadi köylü hadi.
Oyun bitti mi?
Ben değilim Kadir.
Hiç doğru bilmediler. Yine beni masum masum öldürdüler.
Ya sen var ya o kadar şerefsiz bir adamsın ki senin bütün
Tamam, bütün köy-
Kadir değil, Kadir değil.
Arkadaşlar bu arada durun durun. Şöyle bir şey açıklamam gerekiyor. Az önce Anıl'la ben kazandım. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Can, Şuraya koysana.
Abone olup like atıp yorum yapmayı,
Ben göremem.
Hayır, ben de
yorumlarda Sena'yı hiç sevmediğinizi belirtmeyi unutmuyorsunuz.
Çok küçük.
Şarkımızla sizlere görüşürüz diyoruz.
Son, 2, 3, 4.
Dinlettim boynu bükük şarkılar, ses etmem susarım anıların hatırına. Sen yoksan ölümden ne farkı var? Gel etme dön artık üzülecek martılar.
3 hours later.
100.000 olalım artık. 100.000 olalım artık.
Yangers, yangers.
Candan bir freestyle mı?
Hadi.
İyi ki doğdun
Sena.
Aynı anda mı?
Evet.
3,
Bir dakika ben samimi ya.
Kadir.
3,
2. Dinlettim boynu bükük şarkılar. Ses etmem anılarım anıların hatırına.